Gente quer ver.
Takımımı beğendim. Takımı böyle görmek istiyorum. Ee, ilk yarıda güzel şeyler yaptık. İyi baskı yaptık, savaştık. İkinci yarıda da neredeyse takımımız kusursuzdu diyebilirim. O yüzden takımımı bu şekilde bugün görmekten dolayı mutlu oldum.
Só falta a vitória.
Sadece galibiyet eksik kaldı.
Eu não quero falar muito não, para não criar mais polêmica, já que no final de semana nós temos um jogo contra o Galatasaray.
Hı hı. Hakemlerle ilgili e, Akhisar maçında yaşadığımız aşağı yukarı aynı durumları yaşadık ama ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum. E, siz basın olarak belki e, yıllardır yorum yapan insanlar olarak belki yorumlar yapabilirsiniz ama e, ben çok fazla hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum. Takımımla ilgili sorularınız, takımla ilgili konular olursa tabii ki konuşurum, anlatırım ama e, özellikle hafta sonu Galatasaray maçımız gibi bir maç varken e, hakemlerle ilgili bir yorum yapmak istemiyorum.
Essa semana, essa semana quanto menos falar, melhor dos árbitros.
Bu hafta hakemlerle ilgili ne kadar az konuşursak o kadar iyi.
Güzel bir maç oldu. Ee, Sivas'ın, e, Sivasspor'un özellikle öndeki e, etkili forvetini durdurup sonra da atak yapmayı planladığımız oyun planı tuttu. E, direkten dönen topumuz var. Ama baktığınız zaman da maç berabere bitmesi doğal diye düşünüyorum. E, ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Özellikle Atıf Şeyşi ve Burhan'ın e, driblerini engelleyip e, Torje ve Ömer Ali'yle atağa gitmeyi planladık. E, bugün takım istediğimin çoğunu oyun disiplini yaptı. E, bir golümüz eksikti ama özellikle e, her zaman söylediğim bir şey var. <clears throat> Süper Lig'de puan puandır her zaman. Yani haftayı boş geçmediğiniz sürece hep karlı kapatıyorsunuzdur. Şimdi moralle gidiyoruz. Ee, içeride oynayacağımız Erciyes maçına hem moralle hazırlanacağız hem de hedefimiz yedi puan yapmak dört haftada. Bunu başaracak hem takımım var, hem de seyircimiz var, hem de kalitemiz var. İnşallah ee, oynadığımız oyuna hem keyif veririz, hem de bizden beklentilere cevap veririz. İyi sonuçlar almaya devam edeceğimizi umut ediyorum. Beklentilerin farkındayız. E, kaliteli bir kadro var ve düzenli giden bir kulüp hüviyetine büründük. Stadyumumuzla birlikte. E, var, gidebildiğimiz kadar gideceğiz ama Süper Lig'de ne olacağını belli olmadığı bir e, lig oynanıyor. Bence bu tempoyu arttırıp sakatlarımızın iyileşmesiyle e, çok can yakacak bir Konyaspor'un olacağını söyleyebilirim yani en azından.